Merhabalar öncelikle. Bugün Teskon Fuarı'nda İNKA Yapı Elemanları firmamızdan firma yetkilisi Münir Bey ile birlikteyiz. Münir Bey merhabalar. Size birkaç sorumuz olacak.
Merhaba.
Ee, kısaca firmanızdan biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, özellikle şunu söyleyeyim. İNKA Yapı Elemanları isminden de belli olduğu gibi e, sektörde, mekanik tesisat sektöründe yapı elemanlarının e, sabitleme ve askılama kısmındayız. Onlarla ilgili ürünlerin üretimini yapıyoruz. E, bu üretimle birlikte e, sektörde ihracat da söz konusu oluyor. Bu ihracatımız özellikle e, yurt dışında e, Avrupa'ya yapıyoruz. Önemli firmalara e, Sikla, Würth, Geberit ve daha çok Hilti'ye ürünler yapıyoruz. Onların tamamen tasarımları dahil bu işleri yapıyoruz. Şantiye teslimi dahil yapabiliyoruz. E, böyle bir lojistiğe de şeyimiz sahibiz. Bu bakımdan e, firmamız ihracatı da böylelikle bir sorunuzu daha belki soracaksınız. Onu da tamamlamış oluyoruz. E, bu e, sektörel olarak özellikle bizim yaptığımız askı sistemleri sektöründe e, bizim firmamızın önde gelen özelliği e, doğru çözüm yapması. Yani doğru çözüm ne demek bizim sektörde? Mühendislik hizmeti. Mühendislik hizmeti deyince e, tabii ki bütün sektörün e, dış, diğer elemanlarında, diğer faktörlerinde, bütün e, işte diyeyim, sektörün ana firmalarında e, şu anda mühendislik öne çıktı. Bizim basit gibi görünen, daha önceleri bir kelepçeci gibi görünen bir firma şu anda tamamen mühendislik yapıp çok büyük projelere imza atıyor. Bunların örneğini vermek gerekirse en yeni örneğinden başlayıp e, Gemlik TOGG Otomobil Fabrikası, e, akabinde Çanakkale Köprüsü, e, Merkez Bankası Finans Şehir'deki, Irak'taki Merkez Bankası, e, bunlar gerçekten İstanbul'un hem gözde ve hem de çok önemli projeleri. Biz burada bu projelerde tamamen mühendislik dahil çalışıyoruz. Çünkü esas, bizim esas ürünümüz askı sistemleri olduğu için şimdi daha güncelleme, eskiden kaynakla yapılan kısımlar şimdi konsollarla yapılıyor ve tamamen kaynak olmayan vidalarla sıkma yöntemiyle çok güzel bir ortak çalışma yapıyoruz. Bunun dışında bizim sektörde hizmet verdiğimiz, yurt dışından getirdiğimiz ürünler var. Bunlardan birincisi Fransa'dan pik boru getiriyoruz. Saint-Gobain firmasından yıllardır çalışıyoruz. Özellikle ben bu konuda çok yıllarımı verdim, çok emek sarf ettim. Pik borunun ülkede hem kullanılmasına hem de satışına emek verdim. Burada şimdi tabii güzel arkadaşlarımız var. Yeni Burak Bey var P A M Global'den. Onunla birlikte yeni çalışmaları sürdürüyoruz. Çok güzel projelere imza atıyoruz.
Onun dışında bir de e, üçüncü ürünümüz var. O üçüncü üründe yivli bağlantı elemanları, yani yangın tesisatında kullanılan elemanlar. Onlar da tabii e, sektörde daha önceleri çok az bilinen, hep kaynakla yapılan bir e, sistemdi. O artık kaynak işi, daha doğrusu bütün şantiyeler ve projelerde mümkün olduğu kadar kaynak işinden kaçılmaya başlandı. E, durum böyle olunca e, yivli bağlantı elemanları da çok güncelleşti. Durum böyle olunca tekrar e, biz de bu şeyi e, yurt dışında kendi markamız olarak, İNKA olarak yurt dışında imalatını gerçekleştiriyoruz. Ve burada pazarda çok güzel bir paya sahip olduk. Bu da bizim için gurur verici. Dediğim gibi yani bizim projelerde yaptığımız öncelikle kendi ürünümüz olan askı elemanlarında tamamen projelerde çözüm ortaklığı yapıyoruz. Ondan sonra doğru çözüm yapıyoruz mühendislikle birlikte. Bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağı.
Teşekkür ediyorum. E, peki fuara ilk defa mı katılıyorsunuz? Sizin için fuarların önemi nedir? E, sektörel açıdan da biraz bunu soruyorum ama.
Şimdi biz fuarlara yıllardır katılıyoruz, öyle diyeyim. İNKA olarak hemen hemen hiçbir fuarı kaçırmıyoruz. Ee, en günlük fuarlar dahil hepsine katılıyoruz. Ama ben şahsi olarak e, öyle fuarlara katıldım ki yani İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Maçka Taşkışla'daki binasında bir yere halı sererek ürünlerimizi teşhir ettik. E, oradan başlayarak bu fuarlara katıldık. Eskiden spor sergi sarayımız vardı. Şimdi onlar tabii e, fuar alanında da çok geliştik. Yani ülkemiz orada da bir hamle yaptı, atılım yaptı. E, bakıyorum şimdi yeni fuarlar, e, çok konsept fuarlar, e, çok büyük fuarlar, detaylı fuarlar. O bakımdan e, ben mutluyum fuarlardan ve fuarların e, muhakkak ve muhakkak faydası olduğuna inanıyorum.
Evet, yani firma olarak da aslında sizin için fuarların büyük önemi mevcut. E, peki fuar sonrasında potansiyel müşterinize ulaşmak adına e, kartvizit topluyor musunuz? Eğer topluyorsanız bu kartvizit e, edindiğiniz müşterilerle iletişime geçmeniz mümkün oluyor mu? Geçiyor musunuz?
Tabii ki. Yani fuar demek bir yerde tabii ki bir şey, e, ikram oluyor, dostluk, görüşme falan oluyor ama o arada yeni müşterilerle tanışma fırsatı da doğuyor. Öyle ki tabii kartları topluyoruz. E, kartları sonra tasnif ediyoruz. Yurt içi, yurt dışı olarak tasnif ediyoruz. Onlara hem bir teşekkür mail atıyoruz. Onun haricinde de bizimle çok ilgilenen müşterilerimizle de e, ürünlerimizin satışı için çalışmalar yapıyoruz. E, değişik yöntemlerle yapıyoruz. Onu dediğim gibi hem ülkeler bazında hem de bizim e, satış potansiyelimiz bazında bizim bir iç satışımız var, bir de dış satışımız var. Dış e, satışta Emin Tiryaki Bey var ve o tamamen bütün yani dünyadaki her tarafa ulaşabiliyor ve o satışları o idare ediyor. Bizim iç satışta bizim satış servisimiz var. Ben projelere bakıyorum. Daha çok benim projecilerde işim marka onayı ve marka listelerinde ismimizin olması. E, bu yolda böyle gidiyoruz şu anda. Devamlı.
Teşekkür ederim. E, peki İNKA olarak sizi rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir? E, neden İNKA diye sorsam size?
Şimdi demin aynı soruya aslında içinde cevap vermiş oldum. Şöyle ki, İnka'da ilk planda, ilk önde gelen en önemli şey mühendislik. Yani mühendislik olmazsa olmaz. Eğer bir projede mühendislikle ilgilenmiyorsa biz o projeyi istemeyiz. Yani bizim için bizim mühendisliğimizi kattığımız özel projelerde biz en önde mühendisliği tutuyoruz. Yani mühendislik bizim yani çok basit gibi görünen bir boruyu asmadaki hassasiyetimizi gösteriyor. O yani herkes bunu yapabilir ama bizim yaptığımız şeyde bir artı görüyorum ben. Ben daha önce çalıştığım şirketlerde gördüm. Böyle bir şey yoktu. Ama İnka'da en önemli şey mühendislik. Yani o mühendislik yapılırken de tabii en önemli şey de demin söylediğim gibi doğru çözüm. O doğru çözümü yapmazsanız o mühendisliğin de bir anlamı olmuyor. Çok büyük firmalar çözüm yapıyor, mühendislik veriyor ama doğru değil. Yanlış. Ne, nereden görüyoruz? Biz mesela bir teklif veriyoruz. Teklifteki rakamlardan ortaya çıkıyor. Bizim verdiğimiz rakam yüksek çıkıyor genelde. Çünkü doğruyu yapıyoruz. E, diğer firmalar hani ucuz olsun, şey olsun diye belki doğruyu yapmıyor acaba diye düşünüyoruz o zaman da. Bizim, bizde bir şüphe doğuyor. Onu şüphe doğmasını istemiyoruz. Onun için de biz bildiğimiz doğrulardan şaşmıyoruz. Öyle değil.
Çok teşekkür ediyorum. Sizlere de tekrardan, e, katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. İyi fuarlar diliyorum.
Rica ederim. Sağ olun.